Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Arena of Valor'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda özlenen şampiyonlar serisi gibi düşünülebilir. Liliana oynayacağım. Arkadaşlar farklı şampiyonlar, eğitimler yapıyoruz ama özlediğimiz şampiyonları da arada unutmamak, onlarla bir daha bir parti oynamak lazım diye düşünüyorum. Bugün o gün arkadaşlar, birkaç tane böyle oyun oynayacağım. Canlı yayındayız aynı zamanda F B G Oyunbros adresinden canlı yayınlarımıza da katılmayı unutmayın diyerekten girişimizi yapalım. Hepiniz hoş geldiniz.
What's it like to be me?
Liliana'nın zaten süper detaylı bir şekilde çok güzel bir e, öğretici videosu ve aynı zamanda dereceli oyunda da birkaç tane videosu kanalda mevcut. Benim ilk main'im diyebiliriz aslında Liliana'ya. Çok da sevdiğim, çok severek oynadığım bir şampiyon kendisi. Ee, çok fazla mobil, dümdüz oyuna hükmedebilen bir karakter. En beğendiğim yönleri bunlar aslında. Hani takımınız bir şeyleri batırsa da siz toparlayabiliyorsunuz. Böyle güzel artıları var. En büyük eksisi de mana sıkıntısı diyebiliriz. İki skill attığınızda mananız yarı depo. Böyle bir problem var. Ayakkabımı bitirdim. Şuraya doğru çekilmek istemiyorum. Güzel, çekilmedik. Onun oraya gittiğini zaten biliyordum. Bizim çocukların baskın yemesini istemediğim için ben de takipledim. Şöyle vuralım. Güzel, elemanı da vurduk. Koridorumuzu yeniden temizledik ve ultimiz geldi. Ultiden sonrasında biliyorsunuz bu karakter durmuyor agacım derken böyle bir kriknak baskını yedik. Sıkıntı yok. Hatta geri de dönmeyeceğim çünkü kule arkası can var. Şunu alalım. Kafamız rahat bir şekilde farmımıza odaklı devam edebiliriz. Karşımdaki adamları baskına göndermeyip ben de koridorda kalmış gibi bir şey oldum şu an aslında. Bu arada onu keserim. Tamam, çok zorlamıyorum. Zıplasını da attırttık elemana zaten. Bizim çocuk burada ejder alıyor. Bir yardımlayalım orayı. Çok hasar yememe gerek yok. Koridora tekrar dönüyorum. Minyonlar yeni geliyor zaten. Sıfır kayıpla devam ediyoruz arkadaşlar. Parada da oyun birincisiymişim şu an. Yani skor almadık etmedik ama sıfır kayıp devam ediyoruz. Kim öldü abi bizden? Yukarıda skor vermişiz. Bir gidelim bakalım yukarıya neler yapabiliyoruz. Orada şu an çok yapabileceğimiz bir şey yok. Grak bir denemiş hatta beni. Grak'ı keser miyim? Can bastılar. Tamam, çok zorlamıyorum abi orayı. Minyonlar tekrar geliyor ortaya. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Skill'i minyonlara bekletiyorum. Hatta şöyle. Ups.
Kuleden hasar yemeyebilirdim. Ee, evet yukarıda... Yok, bu sefer aşağıda mı verdik? Yok, yine yukarıda verdik. Yukarıda bir skor daha verdik abi. Çok fazla skor veriyoruz. Yani ultisi sıkıntı ya. Çok sıkıntı. Yukarı doğru ilerleyeceğim. Bizim çocuklar bak o kadar ayrık alakasız dağılıyorlar ki. Grak'a ilerleyelim.
Star wave!
Çok güzel abi. Sonunda oradan skor çıkarttık. Kayıpsız bir skor çıkarttık. Violet için bekleyeceğim biraz. Ee, şuradan oynayabiliriz bence ona.
What's it like to be me? Hmm.
Yok, çok çok arkada, geri dönüyorum.
You might have to become a planet to understand.
Kriknak üst nehire giriyor. O yüzden dikkat etmeleri lazım. Pingimi attım. Minyonlarıma geri dönüyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Tüfeği bitirdik abi. Şimdi güzel bir hasara sahibiz.
Right down, right down, right down, let's make a way.
Bu buradan ilerlerse ona gireceğim.
We'll travel through time and space. Listen carefully!
Hadi be. Yine zıplasıyla çıktı oradan. Çok düşük bir H P ile. Wow. Burada öleyim ya. Muhtemel öleyim. Aa, yaşadım lan. Şu an bayağı şaşkın durumda bir şekilde hayattayım. Güzel abi. Geri dönelim o zaman, bir can dolduralım. <clears throat> Hayatta çıkmak oradan gerçekten zordu ve iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Aynı zamanda bizim çocuklar oradan ejderi de aldılar. Karşı takım iki avcı almış. Bizim takım iki ejder aldı. Bakalım objektif olarak hangisi daha faydalı olacak bize. Şu an Grak'a gidiyorum.
Don't look at me. A fox might eat you.
Grak da geri gidiyor.
Star wave!
Aslında güzel bir hasar vurdum ona ama. Şimdi kule altına hem çekip hem de üzerine şey ultilerse beni sıkıntı. O dara girmek istemiyorum hiç. Güzel yemledik. Tamam. Çok yapacak bir şey yok. Koridora tekrar döneceğim. Araba minyonu kaybetmek istemiyorum.
Why am I here?
Umarım yetişirim.
Is it because of you?
Güzel. İyi oldu. Şuraya.
Evet, dakika yedi buçuk abi. Bu sefer kuleye vuracağım. Şurayı bir açalım artık. Bana doğru geliyorlar bu arada. O yüzden yo, gelmiyorlar. Yukarıda kule de bir yapıyorlar bizimkilere.
Keep an eye on
Beni pingleyecek pek bir şey yok ya. Açıkçası üzerimde hiç sorumluluk hissetmiyorum. Onların verdiği rastgele skorlar karşısında.
Why don't I enjoy life?
Sıkıntı yok. Buradan uzarım. Ne oluyor abi orada?
Onslaught.
Tamam. Grak dar... Allah. Öldüm. Evet. Darlıyor bizim çocuğu. Yardım edeyim dedim. Arkasına adam çıktı. Şu an beş K paramız var arkadaşlar. Rakip takımın birincisiyle eşit miktarda paradayım aslında. Ee, geri düşmüşlüğümüz yok. Yalnızca skor olarak biraz geride gözüküyoruz.
What's it like to be me?
O da yani çok fazla deneme yaptık ama maalesef
I'd have to become a planet to understand.
çoğunda karşı takım daha yüksek sayıyla oradan çıkınca ben şurayı bir ittireceğim. Şu an oyun kazanma odaklı. Kule vuracak orada aynen.
Onslaught.
Şunu alalım. Çok güzel. Temizinden bir diğer kuleyi daha kırdım. O beni zorlarsa şu modda başlamak istiyorum ben savaşı orada.
Star rhythm!
Bana gelecek ama. Mid'den de bana gelecekler. O yüzden zorlamıyorum şu an orayı. Burada bekleyebilirim. Eğer kafa atarsa Violet öldürürüm onu. Atmadı abi.
Don't look at me.
Tamam, minyonları temizleyip devam geliyoruz. Gördüğünüz gibi para durumumuz şu an rakip birincisinden daha üstteyiz şu anda. Ve bütün takım olarak karşıdan daha gerideydik. İyi bir toparlama aslında bu.
You'll like it.
Orada ne oluyor? Hemen bakalım.
You have defeated an enemy.
Şunu atacağım ona. Bundan kaçar diye düşünüyorum. Aynen. Kuleyi açalım.
Why am I here? Your team has destroyed a tower.
Çok zorlamayacağım. Aşırı derinde durmamam lazım. Bizim takımda şöyle bir sıkıntı var. Ee, avcı koridorumuz Diyoçen. Tankımız yok. Ve karşı takımın ön saf diye adlandırabileceğimiz direkt bir tankı var. Üzerine suikastçileri var. Vesaire. Bu durumlardan dolayı biraz e, şey sıkıntı yaşatıyor. beş ve beş savaşlarda sıkıntı yaşıyoruz. Ama nedir? İşte adamları ayrık yakaladığımızda vesaire o tankın orada olmadığı senaryolarda her türlü akarız.
Çok hareketlisin. Oha, hasara bak. Güzel vuruyorum. Bu arada geliyorlar. Çok güzel vuruyorum şu an ya. Acaba buradan birini avlar mıyız? Bakalım. Yok, kimse gelmedi buraya. Bura çok güzel bir av noktası var. Ha, Kriknak gözüküyor. Nehirde Kriknak var. Uzadı. Oraya girmem. Aynen. Şunu bir ye bakalım Grak kardeş. Oradan çakallıyor bizi çünkü. Güzel. Sıkıntı yok abi. Ultisini de atsaydı daha da iyiydi. Ultisini de çöp etmiş olacaktık. Oo, şu hasara bak. Adam patladı biraderim, patladı. Wow. Tamam. Şu an para durumunda birinciyiz aynen. Direkt çok normal bir şekilde tatlı bir birincilik. O da indi. O da indi. Evet arkadaşlar, şu an uy, ölmesem iyiydi Violet. Violet de benim yarı canımı iki mermiyle aldı. Biz avcı alsak ya. Wow, wow, çok çok yanlış skill attım. Yanlış formdaymışım ya, my bad. Arkadaşlar adamlar daha temkinli oynamaya başladılar. Bizim çocukları da kestiler. Bakalım oyunun gidişatı biraz değişebilir. Çünkü kompozisyon olarak karşı takım daha iyi bir kompozisyona sahip. Ne oluyor abi? Grak'a dikkat. Trollersek sıkıntı. Şu an bir çalının içinde yirmi beş kişi olabilirler. Babacım. Salın beni ya. Salmıyor ki. İmkanı yok, salmıyor yani. Keser mi bizim çocuklar onları? Güzel abi. dört kişi kestiler. Bir kişi hayatta. Yalnızca şu an rakipten, bizden de yalnızca ben öldüm. Bu durumda Mega Minyon da var arkalarında bir tane. Muhtemelen oyunu kazandık arkadaşlar. Aynen, son bir ee, o troll ölümüm dışında güzel eğlenceli oyun oldu yani. Onda da kendime biraz sinirleniyorum. Ama gördüğünüz gibi oyunu kazandık ve eğlenceli de bir oyun oldu. Çekişmeli bir oyun oldu. Kolay bir oyun olmadı. Böyle oyunlar daha keyifli hissettiriyor bana açıkçası. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki Arena of Valor videosunda ne oynayalım yorumlarda yazabilirsiniz. E, Telannas isteği çok görüyorum. Önümüzdeki videolar içerisinde kesinlikle bir tane Telannas olacak. Bugün çekeceğim. Ee, yani yarın ya da sonraki gün falan şeklinde olabilir. Haberiniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Please forgive me.